Merhaba arkadaşlar. Kendi rüyalarınızı daha iyi anlayıp yorumlayabilmenize yardımcı olması için hazırladığımız örnek rüya analizi video serisine devam ediyoruz. Bu hafta rüyasını inceleyeceğimiz arkadaşımıza Meryem diyorum. Meryem şöyle bir rüya anlattı. Rüyamda babamla birlikteyiz. Bir kafesin içerisinde kırmızı renkte bir kuş var. Bu kuş uçamıyormuş. Ama babam kafesi açtığı anda kuş uçmaya başlıyor ve açık pencereden dışarı çıkıyor. Ben o anda kuşun başına bir şey gelecek diye endişeleniyorum. Pencereden dışarı bakıyorum. Kuş evin kenarına tutunmuş. Parmağımı uzatarak onu tekrar içeri alıyorum. Böyle bir rüya hatırladın iletti. Meryem bu rüyayı arkadaşlar birkaç ay önce görmüş ama işte günler geçse de etkisinden çıkamadığını, hatırlamaya devam ettiğini ve hani bir şekilde de anlamını araştırdığını ama hani onu tatmin edecek de bir sonuca ulaşamadığını iletti. Zaten arkadaşlar bu tarz hani etkisinde kaldığımız, günler geçse de unutamadığımız, hayatın işaretleriyle belki hatırlamaya devam ettiğimiz rüyalar gerçekten dönüştürücü gücü, iyileştirici gücü olan rüyalardır. Ve eğer böyle içimizi de tatmin edici bir cevaba ulaşamazsak, hani gerçekten o rüyanın öz manasına erişemezsek tekrar eden rüyalara da dönüşebiliyorlar zamanla. O yüzden hani gerçekten bu tarz rüyalar anlamlandırılması önemli olan rüyalardır diyebiliriz. Şimdi gelin bakalım biz bu rüyayı Meryem'le birlikte nasıl ele aldık, nasıl bir faydaya dönüştürdük birlikte inceleyelim. Şimdi arkadaşlar rüyada Meryem ne diyor? Kafesin içerisinde kırmızı bir kuş var. Farkındaysanız bir ayrıntı veriyor. Yani sadece kuş demedi. Öyle değil mi? Kırmızı kuş dedi. Bu bizim için önemli bir ayrıntı. Şöyle düşünün, yani rüyalarımızı biz ele alırken, rüyalarımız üzerinde çalışırken bizi aslında sonuca götürecek birden fazla yol vardır, yöntem vardır. Yani tek bir bakış açısıyla sınırlı kalmadan değişik yollarla, yöntemlerle, hani kolay ipuçlarıyla başlayarak rüyalarımızı anlamaya çalışmak önemli. Burada biz ayrıntıdan başladık. Çünkü düşünsenize sadece kuş diyebilirdi. Niye sadece? Yani kuş demiyor da kırmızı kuş diyor, öyle değil mi? Ya da işte mesela rüya gören bir rüya anlatıyor. Nehir demiyor da Dicle Nehri diyor. Ya da işte bir caddede yürüyordum demiyor da Abide-i Hürriye Caddesi'nde yürüyordum diyor. Neden ayrıntı veriyor?
Şimdi bu ayrıntılar, bu nitelemeler aslında kişisel bilinç dışının dinamiklerini daha fazla yansıtan öğelerdir ve rüyalarda da bu tarz ayrıntılar üzerinden başlamak rüyanın anlaşılmasını da büyük anlamda kolaylaştırır. Bundan dolayı ilk önce Meryem'e kırmızı rengin onun için ne ifade ettiğini sorduk. Öfkeyi çağrıştırdı arkadaşlar. Öfke dedi. Şimdi bunun üzerine de Meryem'e hayatta hani en çok neye öfkelendiğini ya da kime öfkelendiğini sorduğumuzda da babasına öfkelendiğini söyledi. Arkadaşlar Meryem 32 yaşında bekar bir arkadaşımız ve ailesiyle birlikte yaşıyor. Ve hayatında da işte bazı olan ya da olmayan durumlarla ilgili babasıyla çatıştığını, hani bazı durumların kaynağını babası olarak gördüğünü iletti. Böyle hani babasıyla arasında bir çatışma var. Ve rüyada da farkındaysınız kafesin kapağını babası açıyor. Burayı nasıl ele aldık? Aslında arkadaşlar Meryem'in bu öfkesi baktığımızda, yani hani genel olarak konuştuğumuzda ve onun deneyimleri ve kendine hayata karşı bakışı üzerine bir sohbet ediyoruz. Hani sadece böyle rüyayla sınırlı kalmadan aslında rüyadan aldığımız malzeme ile birlikte o iç dünyasını da birlikte analiz ediyoruz. Aslında şunu gördük ki kendine karşı çok büyük bir öfkesi var ve bu öfkesini de direkt kendine yansıtamadığı için rüyada babası üzerinden kişiselleşmiş. Yani aslında bir nevi kendini rahatlatıyor. Yani öfkesini babasına yansıtarak. Ve burada şu önemli, yani kafesin kapağını babası açtığı anda kuş uçamadığını düşündüğü kuş serbest kalıyor. Zaten burada kuşun uçamamasını da şöyle ele aldık birlikte. Aslında bu kendi hayatıyla ilgili hayatının sorumluluğunu babasına yüklemiş olması, yani kendi o öz yaşam sorumluluğunu alamıyor olması bir şekilde onu güçsüz bırakıyor. Yani rüyada da bu uçamayan kuş sembolüyle sembolize edilmiş. Devamlı işte faturayı babaya kestiği için, tüm yaşam sorumluluğunu ona yüklediği için kendi içinde güçsüzleşen bir birey haline geliyor ve bu rüyada da bu sembolle temsil ediliyor. Ama arkadaşlar güzel olan şey şudur. Şimdi bununla birlikte bir farkındalık oluştuğu anda, yani tüm bu babaya yüklediği bu duygu durumlarını fark ettiğinde ve kabule geçtiğinde ne oluyor? Kuş serbest kalıyor ve uçamadığını düşündüğü kuş uçmaya başlıyor.
Ve burada da dikkat ettiyseniz kuş serbest kalıyor. O anda Meryem ne diyor arkadaşlar? Kuşun başına bir şey gelecek diye endişeleniyorum. Çünkü kuş o anda açık pencereden dışarı çıkıyor. Ve aslında o anda da o işte belki babaya yansıttığı kişisel korkularıyla yüzleşiyor. Yani kendi inançlarıyla. Çünkü o anda evet kuş serbest kaldı, pencereden dışarı çıktı ve uçmaya başladı ama başına bir şey gelecek diye endişelenerek, yani o hayata karşı, kendisine karşı o belki olumsuz duygu durumları, inançları devreye giriyor ve pencereye koşuyor, pencereden bakıyor ve kuşun evin kenarına tutunduğunu görüyor. Aslında burada da şunu fark etti. Yani bu hayatta ilerleyememesinin, belki o kendine koyduğu hedeflerin gerçekleşmemesinin nedenini, kaynağını görmüş oldu. Yani bir taraftan hani baktığımızda bazı şeylerin sonucunu babaya kesiyor. Yani babasının ona verdiği ya da veremediği durumlarla hani bir günah keçisi ararken aslında kendi kişisel kaygıları ve korkularıyla yüzleşiyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Burada kaygılar ve korkular biraz baskın geldiği için tekrar kuşu evin içerisine alıyor ve kafesine geri koyuyor. Şimdi bu rüyayı bu şekilde konuştuğumuzda zaten rüya gören kendi hani o içsel dinamiğiyle ilgili bir içgörü kazanıyor. Biraz hani rüyası üzerinde düşünürken aslında kendisi üzerinde düşünmeye ve bu duyguları üzerinde de düşünürken aslında bir nevi duygularını dengelemeye de başlıyor. Şimdi bu tarz hani rüya gören rüyanın mesajını aldığında ve içsel bir içgörü kazandığında biz bazı hani imajinasyon çalışmalarıyla bu zihinsel resmimizi de değiştirebiliyoruz. Biz burada şöyle bir çalışmayla rüyayı sonlandırdık. İşte Meryem'in kafesi açtığını, kuşun özgür bir şekilde pencereden dışarı çıkarak hani gökyüzüne doğru süzüldüğünü, işte keyifle, neşeyle, huzurla yol aldığını, kanatlandığını imgeledi. Ve arkadaşlar bu imge esnasında çok güzel bir şey de oldu. Kuşun etrafını diğer kuşlar da sardı. Yani gökyüzünde diğer kuşlarla birlikte ahenkle uçmaya başladı. Aslında çok güzel bir şey oldu burada. Düşünsenize, yani burada insan kendi öz yaşam sorumluluğunu ele aldığında, hani hayatında olan ya da olmayan durumlarla ilgili bir başkasına suçlamayı bıraktığında, gerçekten kendine döndüğünde, kendine baktığında Ve gerçekten kendi yaşam sorumluluğunu ele aldığında aslında ne kadar güzel bir şekilde desteklenmeye başlıyor. Biz burada onu da gördük. Yani burada bilinçle bilinç dışı bir araya geldi ve bilinç dışı ona böyle bir imge ya da yüksek benliği böyle bir imge sundu ve muhteşem bir şekilde hani gerçekten keyifli bir şekilde çalışmayı sonlandırdık. Gerçekten çünkü hani bazen kolayımıza geliyor hayatımızda annemize ya da babamıza bir şey, bedel ödetmek. Ama insan gerçekten hani hayatta iradesini kullanamadığı alanlarda bu şekilde yok. Anne, baba, atalar, bilinç dışı vesaire. Ama gerçekten ilerlemeye karar verdiğimizde ve öz yaşam sorumluluğumuzu elimize aldığımızda aslında hayatta bizi çok güzel bir şekilde destekliyor. Biz bu rüya vesilesiyle birlikte bir kez daha buna tanık olduk. <laughs> Böyle gerçekten bazı rüyalar benim sesimi titretiyor. Gene kusura bakmayın. Bu şekilde arkadaşlar bugün de bu rüyayı paylaşmak istedim sizinle. Bir sonraki rüya videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.